Arkadaşlarım merhaba. Bu dersimde, bu videomda sizlere olasılıktan bahsedeceğim. Biliyorsunuz olasılık hem TYT'de hem AYT'de yer alan, ikisinde de çıkan önemli bir konudur. Peki olasılığa bir giriş yapalım. Şimdi şöyle bir örnek vereyim size. Diyelim ki ameliyat olacak bir hasta var. Doktoruna diyor ki, efendim diyor, doktor bey diyor, bu ameliyatın başarılı olma ihtimali acaba kaç diyor. Doktor da diyor ki, eğer diyor bu ameliyatı olmazsanız diyor kesin öleceksiniz. Ama ameliyatı olursanız %50 ihtimalle yaşayacaksınız. Tabi bu da hastaya bir fikir veriyor. Diyor ki ha diyor, demek ki olmazsam kesin öleceğim. Olayım bari diyor, en azından %50 ihtimalle kurtulacağım gibi fikir veriyor. Rahatlatıyor yani anlayacağınız hastayı en azından. Peki bir başka örnek vereyim. Şimdi ben bir ara arabamda bir kaza yapmıştım. Bu kaza sonucunda arabamda küçük bir hasar oluştu. Çamurluğunda bir sıkıntı oldu. İşte kaportacıya götürdüm. Kaportacıya dedim, sordum. İşte efendim dedim kaportacı, sayın kaportacı, bu arabadaki hasarı boyayacaksınız, düzelteceksiniz. Peki yüzde kaç ihtimalle bu renk tutacak, boya tutacak diye sordum. O da bana dedi ki %90 tuttururuz dedi. Bu güzel bir orandı benim için. Yani neredeyse hemen hemen aynı olacak. Peki o zaman dedim boyayın dedim. Boyadılar. Gerçekten de dedikleri gibi, hatta belki %90'dan da daha fazla çok güzel bir işçi çıkardı usta ve dedikleri gibi renk tuttu. Ben de mutlu oldum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Gerçekten işini düzgün yapan insanlara ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Başka ne örnek verebilirim? Mesela meteoroloji. Hava tahmini yapıyorlar. Görüyoruz. Hava durumunu söylüyorlar. Yarın hava açık, güneşli diyor. İşte o zaman biz de kıyafetimizi ona göre belirliyoruz. Ama hava yağmurlu deseydi, yarın %90 oranda yağmur yağacak dediği zaman ne yapıyoruz? O zaman da işte yağmurluğumuzu alıyoruz. Yanımıza şemsiyemi alıyoruz. Yani tedbirler alıyoruz. İşte bu ihtimaller sayılarla gösterildiği zaman kafamızda yer ediyor. İşte olasılık böyle bir şey. Şimdi dilerseniz artık olasılığın tanımından giriş yapalım. Olasılık sonucu kesin olmayan olayların sayılarla ifadesi. Bakın dikkat edin. Kesin olmayan olaylarla uğraşacağız ve sayılarla ifade. Bu hep insanoğlunun merakıdır. Yani bunun ihtimali kaçtır? Yüzde kaç ihtimalle böyle olur falan filan. Sayılarla ifade etmek insanın içini rahatlatır. Peki olasılık teorisi günümüzde nerede kullanılıyor? Şans oyunlarında başta. İddia mesela. Ülkemizde çok oynanan bir oyun. Ne yapılıyor? Orada şans oyunlarında olasılık hesabı yapılıyor. İşte şu takımın kazanma ihtimali, şunun kaybetme ihtimali gibi gibi.
Peki bunun yanı sıra nerede? İşte sporda, siyasette, değil mi? Meteorolojide az önce bahsettik. Ekonomide ve bilimsel araştırmalar gibi birçok alanda ne yapılıyor? Olasılık hesabı kullanılıyor. Mesela biyolojide işte Mendel'in çaprazlamaları var biliyorsunuz. Orada da kullanılıyor. Peki kavramlara geçelim. Deney ve çıktı. Ne demektir deney ve çıktı? Şimdi deney arkadaşlarım bilimsel bilgi elde edebilmek için tekrarı olan deneme ve testlere deney diyoruz. Bizim burada deneyimiz ne olacak biliyor musun? Mesela zar atmak bizim için bir deney olacak. Para atmak bizim için bir deney olacak. Çıktı. Bir deneye ait olan her türlü sonuca çıktı deniyor. Mesela zar attın ne gelebilir? İşte 3 gelebilir, 5 gelebilir, 5 gelmesi, 3 gelmesi, işte para attığın zaman yazı gelmesi, tura gelmesi, bunlar çıktılar arkadaşlarım. Peki örnek uzay nedir? Örnek uzay bir deneyde elde edilebilecek tüm sonuçların kümesine örnek uzay deniyor. Örnek uzay da E ile gösteriliyor. Buna dikkat edelim. Örnek uzay E ile gösterilir. Olay örnek uzayın her bir alt kümesine, herhangi bir alt kümesine bir olay denir. Mesela örnek uzay ne olabilir? Bir zar atma deneyinde örnek uzay, şuraya yazayım. E ile göstereyim. Liste yöntemi. Zar attığım zaman neler gelebilir? 1 gelebilir, 2 gelebilir, 3, 4, 5, 6. Bunların hepsinin kümesine örnek uzay diyoruz. Örnek uzayın herhangi bir alt kümesine mesela tek gelmesi olayı. İşte 1, 3, 5. İşte 5 gelme olayı. İşte 4'ten büyük gelme olayı 5, 6 gibi. Bunların her biri, her bir alt küme ne yapacaktır? Bir olay olacaktır. Örnek uzayına kesin olay diyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir zar atıyorsun ya, 7'den küçük gelme olasılığı nedir dediğim zaman kesindir. Boş küme imkansız olay. Boş kümeye imkansız olay diyoruz. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela bir zar atıyorsun, 7 gelecek diyorsun. Zarda 7 yok ki. O zaman imkansız olay. Ayrık olay nedir? Ayrık olay arkadaşlarım A ve B gibi aynı örnek uzaya ait iki olay olsun mesela. Kesişimleri boş küme olması lazım. Burası çok önemli. A ile B'nin kesişimi boş küme ise A ve B olaylarına ayrık olaylar diyoruz. Kesişim kesinlikle boş küme oluyor. Kesişim boş kümeden farklıysa A ve B olaylarına ayrık olmayan olaylar deniyor. Evet, sağ üstteki örneklere başlayabiliriz artık bu altyapı bilgilerden sonra. Diyor ki hilesiz bir madeni para atma deneyinde örnek uzayın eleman sayısını bulunuz. Hilesiz bir para. Parada neler gelebilir? Yazı ya da tura. O zaman örnek uzayı E ile gösterecek olursak uzayın eleman sayısını istiyor. Neler var? Yazı ve tura var. Eleman sayısını da SE ile göstereyim. İki elemanlı bir küme olduğunu söyleyebilirim. Hilesiz iki madeni para atma deneyinde örnek uzayın eleman sayısını bul diyor. O zaman buna da yine E ile gösterelim. İki tane madeni para attığın zaman ne olabilir? Yazı birisi yazı birisi tura gelebilir mesela. YT diyelim.
Sonra ne olabilir? Birincisi tura, ikincisi yazı olabilir. Sonra her ikisi yazı olabilir. Sonra her ikisi tura olabilir. Yani gördüğünüz gibi 4 tane durum vardır. Bunun eleman sayısını SE dersem yine 4 elemanlı bir küme olduğunu söyleyebiliriz. Hilesiz 3 madeni para atma deneyinde örnek uzayın eleman sayısını bulunuz. Şimdi bakın burada bir gidişat var. Mesela bir tane attığın zaman 2 sonuç geldi. 2 tane attığın zaman 4 sonuç geldi. Bu 2'nin kuvvetleri şeklinde ilerler. Yani 3 taneyi attığınız zaman da 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 ne yapacaktır? 8 yapacaktır. Bunu açıp bakabilirsiniz. 8 tane sonuç olduğunu görebilirsiniz. Geçiyorum. İşte bunun da arkadaşlar uyarısını verdim. Ard arda yapılan madeni para atma deneyinde para n kez atıldığında örnek uzayın eleman sayısı 2 üzeri n olacaktır sonuç olarak. Bir madeni paranın üst üste iki kez atılması deneyinde ikisinin de aynı gelme olayın eleman sayısı ne olabilir? Şöyle yapalım. Yazı yazı olabilir, değil mi? Bir de tura tura olabilir. Yani ikisi aynı olacaksa. O zaman eleman sayısı olarak bakacak olursak biz buna mesela A kümesi diyelim. SA ne olacaktır? 2 elemanlı olacaktır. Ne demiş B şıkkı? En az birinin yazı gelme olayın eleman sayısı. En az bir yazı gelecekmiş. Yani şöyle olabilir mi? Yazı tura olur. Efendim tura yazı olur. En az biri yazı dediği için her ikisi de yazı olabilir. İkisi de yazı olabilir. Yani 3 tane durum söz konusu. Mesela buna B kümesi dersem bunun da eleman sayısı SB ile gösterilir. Kaç elemanlı? 3 elemanlı olur. Tamam. Bunu da geçiyorum. Şimdi N tane bir notumuz var arkadaşlar. N tane madeni para birlikte atıldığında R tanesi yazı gelmesi olayın eleman sayısı N'in R'li kombinasyonu ile hesaplanır. Sağdaki örnekle bunu daha iyi anlayacağız. Bakın bir madeni parayı ard arda 5 kez atma deneyinde. 5 kez atıyorsun ard arda. 3 kez tura gelmesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi 3 kez tura gelecek. Tura, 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 yazı, diğerler yazı olacak. Ben şimdi bunu böyle yazdım ama belki birincisi tura olacaktı. İkincisi yazı, üçüncüsü tura, dördüncüsü tura, sonra yazı olacaktı. Yani bunlar kendi arasında yer değiştirecekti. Bakın burada n'in r'li kombinasyonu demiş. Kaç eleman var burada? 5. Kaç kez tura dedik? 3. Yani 5'in üçlü kombinasyonunu hesaplıyorsunuz. Hatta bunu daha önceki derslerimizde eğer dinlemeyenler, izlemeyenler varsa orayı izleyebilirler. Daha önceki derslerimizde tekrarlı permütasyondan da bahsettik. Aynı zamanda bu tekrarlı permütasyon mantığıyla da çözülebilir. Şöyle ki burada 5 eleman var. 5 faktöriyel diyoruz. Sonra 3 tanesi aynı cins tura, yer değiştirmesi bir anlam ifade etmiyor. 2 tanesi yazı, yer değiştirmesi bir anlam ifade etmiyor. Bu ikisi aynı şey zaten. 5'in üçlü kombinasyonu da 10 yapacaktır. Cevabımız 10 olacaktır arkadaşlar. 6 madeni para birlikte atılıyor. Buna göre en çok 2 tanesinin yazı gelmesinin eleman sayısı. Şimdi en çok 2 tanesi yazı gelecekmiş. Yazı yazı olabilir. 2 tanesi yazı. 4 tanesi ne yapabilir? Tur olabilir. Ya da Bir tanesi yazı, 5 tanesi tur olabilir. 3, 4, 5. Sonra hepsi tur olabilir. Yani 6 tanesi de ne yapabilir? Tura olabilir gördüğünüz gibi. Peki bunun eleman sayısı nasıl bulacağız? Bakın buradan ne gelir karşımıza? Kaç eleman var? Burada 6'nın 2 yazı olması durumu 6'nın ikili kombinasyonu. Buradan ne gelecek? 6'nın birli kombinasyonu bir yazı olması. Buradan ne gelecek? Hiç yazı yok. 6'nın sıfırlı kombinasyonu. Bunları toplayacaksınız arkadaşlar. Toplayalım. 6'nın ikilisi 15 yapıyor. 6'nın birlisi 6. 6'nın sıfırlısı 1. 15 artı 6 21. Bir de burada var 1. 22 yaptı. Tamam. Bu da böyle. Bir zar atma deneyinde örnek uzayın eleman sayısını bul. Şimdi zara geçtik arkadaşlar. Parayla ilgili örnekler çözdük. Zar deneyine geçtik. Şimdi bir zar attığın zaman örnek uzayın eleman sayısı dersin başında söyledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanedir değil mi? 6 elemanlı bir küme. Eleman sayısını S ile gösterirsem 6 elemanlı olur. İki zar atma deneyindeki örnek uzayın eleman sayısı uzun uzun yazmak istemiyorum. Şöyle düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane daha yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bakın. Burada 1 birleşecek. 1 sonra 2 ile, 1 3 ile, 1 4 ile, 1 5 ile, 1 6 ile. 1 için 6 tane oldu. Aynı şey 2 için de geçerli, 3 için de geçerli. Bu ne olacak? 6 çarpı 6'dan 36 durum karşımıza getirmiş olacak. Yani 2 zar atma deneyinde 6'nın karesi geldi. 1 zar atma deneyinde 6'nın birinci kuvveti, 2 zar atma deneyinde 6'nın karesi. 3 tane zar atarsanız aynı mantıkla zar parada olduğu gibi bu da kuvvetine gelecek. Yani 6'nın 3. kuvveti, 6'nın 4. kuvveti ilerleyecek. 3 tane para atarsanız 6'nın 3. kuvveti yani 216 tane farklı durum oluşacaktır arkadaşlar. Bakın bunun da notu böyle. N tane parayı, zarı pardon, havaya attığımızda örnek uzayın eleman sayısı 6 üzeri n ile hesaplanır. Bunları not alalım, öğrenelim. Peki örneğimize bakıyoruz. Bir zar atma deneyinde diyor ki asal sayı gelmesi A şıkkı, B şıkkı çift sayı gelmesi, C şıkkı 4'ten küçük sayı gelmesi olaylarını yazıp eleman sayılarını bulunuz. Yazalım. Şimdi A şıkkına A olayı diyelim. Asal sayılar neler zar attığım zaman? 2, 3 ve 5. Eleman sayısını SA dersek kaç elemanlı? 3 elemanlı. Şu 5'i düzgün yazayım. B şıkkına B kümesi diyelim. Çift sayı gelmesi. Neler çiftler? Bizlerde 2 var, 4 var, 6 var. Başka da yok. Bunda SB dersem 3 elemanlı. 4'ten küçük sayı gelmesi. Onu da C kümesiyle temsil edelim. 4'ten küçük 1 var, 2 var, 3 var arkadaşlarım. Bu da gördüğünüz gibi SC, o da 3 elemanlı oldu. Bu da böyle. Geçiyoruz diğer sorularımıza. Diyor ki iki zar atması deneyinde zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 11 olması olayını ve eleman sayısını diyor.
İki zar atacağız. Zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının 11 olmasını istiyoruz. Ne olabilir arkadaşlar? Mesela 11 toplamı 11 olacak. 6, 5 olabilir değil mi? Başka? Birincisi 5, ikincisi 6 olabilir. Başka var mı? 4, 7 olur mu? Tabi zarda 7 yok diyeceksiniz değil mi? Başka da yok arkadaşlar. Zarların üstüne gelen sayıların toplamının 11 olması için sadece bu ikisi gelmek zorunda. Eleman sayısı da S, A dersek bunu kümeye mesela kümeyle gösterecek olursam A kümesi olsun. Eleman sayısı ne olacaktır? 2 olacaktır. B şıkkı zarların üst yüzüne gelen sayıların toplamının en çok 5 olması olayını ve eleman sayısını. Toplamı en çok 5 olacak. Şimdi 1 ile başlayayım. 1, 4 olabilir değil mi? Sonra 1 ile devam ediyorum. 1, 3 olabilir. 1, 2 olabilir. 1, 1 olabilir. Sonra 2'ye geçelim. 2, 3 olabilir en fazla. 5 olacak ya en fazla. Sonra 2, 4, 2, 2 olabilir pardon. Sonra 2, 1 olabilir. Peki 3'e geçelim. 3, 2 olabilir en fazla. Çünkü toplam 5 olacak en çok. Sonra 3, 1 olabilir. Sonra 4'e geçelim. 4, 1 olabilir. Başka da yok arkadaşlar. Demek ki bunların eleman sayısı burada kaç tane var? Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Yani eleman sayımız 10 olacaktır arkadaşlarım. Tamam mı? Geçiyorum. İçinde 4 sarı ve 3 kırmızı bilye bulunan torbadan tek seferde 2 bilye çekme deneyinde örnek uzayın eleman sayısı kaçtır diye soruyor arkadaşlarım. Bir de B şıkkı var. Çekilen bilyelerin aynı renkte olması olayının eleman sayısı kaçtır diyor. Şimdi bakalım sorumuza. 4 tane sarı var. 4 tane sarı, 3 tane de kırmızı bilye var. Tek seferde 2 bilye çekmek. Şimdi tek seferde 2 bilye çekmekle arkadaşlarım yerine koymadan ard arda 2 bilye çekmek aynı anlama gelir. Yani bir tanesini torbadan aldın, bir kenara koydun, sonra diğerini çektin. Bununla aynı anda iki tane çekmek arasında hiçbir fark yoktur. Zarda da böyledir mesela. Diyelim ki tavla oynuyorsun bir arkadaşınla. Diyor ki ben diyor önce birini atacağım, sonra öbürünü atacağım. Ya kardeşim kıl mısın işte ikisini at. Ne fark edecek dersin değil mi? Doğru. Hiçbir fark yok. Sadece zaman farkı olur. Yani aynı anda ikisini atmakla birini atıp sonra ikincisini atmak arasında bir fark olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi biz burada da tek seferde iki bilye çekeceğiz değil mi? 2 bilye çekeceksek burada kaç bilyemiz var bizim? 7 tane bilyemiz var. 7 bilye arasından 2 bilye çekmek yani 7'nin ikili kombinasyonu olacaktır arkadaşlarım. 7'nin ikili kombinasyonu nedir? 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den 3, 7, 21. Evet, A şıkkı böyle. Örnek uzayımızın eleman sayısı 21 tane olacaktır. B şıkkı ne diyor? Çekilen bilyelerin aynı renkte olması. Bakın ikisi aynı renkte olacak. Nasıl olabilir? İkisi sarı veya ikisi kırmızı olabilir. Veya ile bağladığım için şöyle yapacağım. İkisi sarı, 4'ün ikili kombinasyonu.
Artı veya ikisi kırmızı olabilir. 3'ün ikili kombinasyonu. 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2'den, 2 çarpı 1'den diyeyim. Diğeri de 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 1'den sonuçlar ne gelir? Bu 4 ile 2 sadeleşir. 2, 2 kere 3 6 yapar. Şu ikilere elveda. 3 toplarsak ne yapacaktır? 9. Yani çekilen bilyelerin aynı renkte olması olayın eleman sayısı da 9 olacaktır. Bu da böyle arkadaşlar. Şimdi sağ taraftaki soruya geçelim. 5 kız ve 3 erkek öğrencinin olduğu bir sınıfta 3 kişilik bir ekip kurulacaktır. Bakın 3 kişilik ekipten bahsediyor. Ekibin bir erkek, bir erkek ve 2 kızdan oluşması olayın eleman sayısı kaç diyor. Ne yapacağız? Şimdi bir erkek olacaksa kaç erkeğimiz var? 3 erkeğimiz var. 3 erkek arasından bir kişi seçeceğiz. Ve bakın V ile bağlanmış, dikkat edin, çarpmanın temel ilkesi. 5 kız arasından da 2 kız seçeceğiz. 3'ün birli kombinasyonu 3 yapacaktır. 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den 2 ile 4 sadeleşti. 2 5 kere 2 10. 3 ile çarparsak cevabımız ne olacaktır? 30 olacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım. Diğer soruya geçebiliriz. 3 tane 4, 2 tane 7 ve 1 tane 3 rakamlarının yan yana yazılması deneyinde elde edilen sayının birler basamağında 4 bulunması olayının eleman sayısı kaçtır demiş soru. Şimdi 3 tane 4, 1, 2, 3 tane 4, 2 tane 7, 1 tane 3, toplam 6 basamaklı bir sayı olacak bu. Birler basamağı 4 olacağı için bu 4'ün birini görmeyelim artık. Geri kalanları sıralayacağız arkadaşlar. Birler basamağı nasıl olsa 4 olur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada kesinlikle 4 var. Değil mi? Buraya 4 gelecek. Yani kesin burası 4. Bir yol yani. Peki geri kalanlara bakmamız lazım. Geri kalanlar acaba buraya nasıl sıralanabilir? Tekrarlı permütasyon mantığıyla 1, 2, 3, 4, 5 faktöriyel olacaktı. Hepsi birbirinden farklı olsaydı. Bölü 2 tane 4 görüyorum. 2 tane 7 görüyorum. Cevap 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 2. Bu 2 2'yi götürsün. 2 ile 4 sadeleşsin. 2, 2 kere 5. 10, 3 ile çarparsak cevap ne olacaktır? 30 olacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, olasılık 1 dersimizin birinci kısmını tamamladık. Bir dahaki dersimizde olasılık fonksiyonundan bahsedeceğiz. Dersi burada noktalıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.